Herkese selamlar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, mutfağınızda yapabileceğiniz pratik, her yemeğin yanında da ikram edebileceğiniz lavaş tarifiyle geldim. İlk önce burada yarım kilo unumuz var. beş veya altı su bardağı un kullanabilirsiniz. Ben açıklama köşesine de yazacağım. Şöyle yarım, e, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Unumuzu şöyle bir karıştıralım. Bir yemek kaşığı tuz ideal arkadaşlar. Ve şöyle kabımıza ılık suyumuzu aldım. Fazla soğuk olmayacak. Yumuşak bir hamur elde edelim. Lavaşlarımızın pamuk gibi olması için yumuşak hamuru yoğurmaya dikkat edelim. Arkadaşlar hamurumuzu dinlenmesi için bir beş on dakika kadar kenarda bekletelim. Mayalı olmadığı için sadece dinlenecek. Daha çabuk açabilmemiz için. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeleri alalım. Üzerlerine un serpelim. Bezelerimizin dinlenmesi için şöyle üzerini kapatalım. on dakika kadar yumuşasın. Daha kolay açalım.
yirmi beş santim büyüklüğünde açacağız arkadaşlar. Yani bir servis tabağı büyüklüğünde. Öyle ölçü vereyim sizlere. Kenarlarının ince olmasına dikkat edin. Fazla unlu olmasın. Tavada daha yumuşak olması için böyle az unlu incecik açmanız gerekiyor. Üzerindeki unları bu şekilde çırpabilirsiniz. Hem uçlarını sündürerek. Şöyle lavaşımız hazır. İnceliği böyle. Ve tavamızı çok iyi bir şekilde ısıtmamız gerekiyor. Kurumaması için lavaşımızın. Şimdi güzelce pişirelim. Diğer tarafını bu şekilde çevirelim. Dilerseniz kahvaltıda yiyin arkadaşlar. Dilerseniz sulu yemeklerinizin yanında ekmeğinizi bana bana yiyebilirsiniz. İnanın çok lezzetli, hem pratik, az malzemeli, güzel bir tarif. Görüyorsunuz nasıl da kabarcıklar oluştu arkadaşlar. Size yakından göstereyim. Görüyorsunuz pamuk gibi.
Ve şimdi alalım bunu. Şöyle kabımızın üzerine. Şöyle sıcakken dilerseniz tereyağım var benim, şöyle bir bol tereyağı sürüp kahvaltıda yiyebilirsiniz. Çökelekli, peynirli. Görüyorsunuz arkadaşlar, mis gibi şöyle dürüm yapıp ikiye bölelim. Bu şekilde. Arkadaşlar lavaşlarım hazır. Görüyorsunuz, şöyle yakından göstereyim size. Pamuk gibi. Hem yemeklerinizde hem kahvaltıda pratik bir tarif. Severek yapabilirsiniz. Dilerseniz sıcakken üzerine tereyağı sürün. Peynirle yiyin. Bugün böyleydi. Size lavaş tarifiyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Başka videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.